Evet, herkese merhabalar diyelim. Yeni video ile karşınızdayım. Bu videoda sizinle ne yapıyoruz? G T A beşte kanlı ev diye bir şey varmış. YouTube'da videolarını gördüm. Ee, bakalım bu kanlı evde ne varmış? Hani onun G T A'daki, yani bakın şöyle yerini göstereyim. Bu civardaki evlerin çoğunda bahçe var. Bakalım bahçesinde veya bir bahçesinde falan bir şey var mı? Bu civarda bir yerde gösteriyor. Şimdi oraya gideceğiz. Bakalım ne olacak? Bir füzemizi atarız. Belki bir C dört falan koyarız. Bakacağız. Şimdi gidelim. Ee, hemen zaten yol uzun sürecek birazcık. Hemen aşağıdan abone olup videoyu beğenin. İstediğiniz oyun veya G T A'daki herhangi bir şey varsa onları da yorum olarak hemen aşağıya bırakın. Ve sonra videoya geçelim. Bakın Zentorno hızlanmıyor bu yolda. Fark ettiyseniz bak. Bir daha göstereceğim. Evet, hızlanmıyor. Aynı hızda kalıyor. Çünkü yüksek ihtimal toprak yol olmasından dolayı. Burası da zaten at yarışı yeri herhalde. Yani araba yarışı burada yapılmıyor çünkü asfalt olurdu. Böyle basalım. Kaç mil var? Kaç mil var? bir nokta bir mil. Tamam, bir mil. bir nokta on mil var. Şimdi şöyle basalım biraz. Şöyle, evet. G T A. Aynen. Şu soldaki araba da güzel. Bu Camaro herhalde. E, Camaro muydu adı ya? Tam hatırlamıyorum. Olmayabilir. <coughs> Evet. Ee, şöyle. Işıklarda durmuyorum. Fark ettiyseniz e, bundan önce bir video paylaşmıştım. Trafik kurallarına uyuyorum diye. O videoda kanser olmuştum. Bakın şöyle şey, lastikten çıkan şeyi de değiştirdik. Kırmızı çıkıyor artık duman. Şöyle sağdan. Çünkü Zentorno, Zentorno'yla da trafik kurallarına hani uyacaksak niye bunu <laughs> aldık? Evet, şöyle. Bas bas bas. Bas şöyle, aynen. Evet, hadi gidelim. Burada bir yerde olması lazım. Ee, çünkü burada bir yerde gösteriyordu. Bakalım. Ne olacak? Burada değil. Numarası galiba kırk üç otuz beş miydi? otuz beş kırk üç müydü? Öyle bir şeydi. Bakalım. Dur bir ben bir bakayım geleyim. Bakıp geldim, evet. Bu ev değil. Şimdi gideceğiz. Ee, aynen bas. Neredeymiş biliyor musunuz? Şu, tam evini göstereceğim size. Aynen, o, oraya gelin. Oranın aşağısına bakın. İnelim aşağı doğru. İnelim. Evet, bakın. Numarasına da bakacağız şimdi. Şöyle bırakalım Zentorno'yu. Aynen. Ya bu Zentorno'da da kapı otomatik kapanıyor ya, o çok iyi ya. Evet, otuz beş kırk üçmüş numarası da. Evet, evin numarası otuz beş kırk üç. Ee, şimdi bakın. Şu cam var ya, bakın. Bunlar değil. Şu lambaya sıkalım. Bu şu sağdaki cam. Evet, bu camı sıktığınızda bakın kan çıkıyor. Neden acaba yani? Bak, demire sıktığımızda değil, sadece cam.
Şöyle üstümüze kan geliyor mu acaba şey yaptığımız? Buradan bakılmıyor, dur. Şöyle birazcık daha yapalım. Yok, üstümüze kan sıçramıyor ama üstümüzde kırmızı olduğu için belli olmuyor. Üst camlara da bakalım. Üst camlarda da bir şey yok. Neden acaba ya? Çok merak ettim şimdi. Şu arkasına bakalım. Arkada bahçe var. Evet. Abla, aha, burada biri oturuyor. Sıkalım bakalım. Sen niye buradasın lan? Sık. Kaçıyor. Aha. Bacağından sıktık, öldürdük. Şu arkada şu bu camlara da sıkıyorum ama bir şey yok. Şuraya da bakalım. Yok burada da. Burada da yok. Burada da yok. Havuza bir girelim. Öyle takılalım, <laughs> öyle yok. Yani bu kadar galiba. Aynen, bir füze atmayı deneyeceğim şimdi. Şu füzeyi bir atalım. Şu Zentorno'yu çekelim. Birazcık geri. Şöyle. Aynen. Sıkalım bir. Direkt polis geldi ama yok yani. Olmuyor. Füze attığınızda da kan çıkmıyor. Sadece öyle duruyor. Bir silahla ateş etmeyi deneyelim. Kan çıkıyor böyle ama anlamadım. Bence birazcık saçma olmuş bu. Yani bir anlamı yoksa neden sadece kan çıkıyor ki buradan? Bir şey olması lazım. Evin içine falan girelim bari. Anlamadım ya. Evet. Böyleydi. Yani siz biliyorsanız bununla ilgili bir şey yorumlara yazın. Diyeceğim ama yok yani, tam anlamadım ben bunu. Evet. Videoyu beğen, e, videomuz bu kadardı. E, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle G T A içeriği istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeniz yeterli. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.